Yasa dışı yollarda yurda giren 22 Afgan uyruklu göçmen Erzurum'da yakalandı. Erzurum polisi Palandöken ilçesi Köşk Mahallesi yakınlarında bir tıra çok sayıda düzensiz göçmenin bindirildiği ihbarını aldı. Ekipler konuyu yakın takibe aldı. Plakasından tespit edilen tır Aşkale'de durduruldu. Tırın dorsesinde 22 Afganistan uyruklu yakalandı. Tır sürücüsü ve yanındaki bir şahıs gözaltına alındı. Düzensiz göçmenlerin ülkeye İran sınırından girdikleri İranlı kaçakçılara 2 milyon 700 bin lira ödedikleri tespit edildi. Ayrıca gözaltına alınan şüphelilere de bir miktar para verecekleri, yakalandıkları tırla Ankara, İzmir ve İstanbul'a gitmeyi planladıkları belirlendi.